Abdullah isminde bir ayakkabıcı vardı Şam-ı Şerif'te. Çok aşık bir adamdı, derviş bir adamdı, kendi halinde bir adamdı. Bak kötü adam değildi. Kendi halinde bir adamdı. Hacca gidebilmek için uğraşıp durmadan para biriktirirdi. yirmi seneye yakın çalıştı, parasını biriktirdi. Hacca gidecek, hazırlık yapıyor. Hanımı da o sene hamile. Hacca gitmesine altı ay var, hanım da yedi sekiz aylık hamile. Parasını biriktirmiş, hazırlığını yapmış, kervana yazılmış. Hacca gidecek, herkes de biliyor, kolay değil o zamanlar. O akşam gece yarısı hanım uykudan uyanıyor. Diyor ki bey, canım diyor çok paça çorbası çekti. Et çorbası. Hanım gecenin yarısı nereden çıktı bu, ben nereden bulayım sana et? Komşudan koku geliyor dedi. Komşudan. Komşu gel dedi, şunlardan git de bana bir tas isteyiver. Olur dedi. Hemen Abdullah yatağından fırladı bizim ayakkabıcı. Komşuya gitti. Gecenin bir vakti yarısı tak tak kapıyı çaldı. Adamcağız çıktı. Buyur komşu, hoş geldin, hayırdır? Gecenin bu saatinde hastan mı var, bir derdin mi var? Yok dedi ya, yok. Dedi belki sen bilmezsin ama hanımlar birbirini bilir, komşuyuz. Benim dedi hanım hamile, aşerdi. Ee, bir tas dedi çorba, kokusu gelmiş sizden dedi, şu çorbadan da versene dedi. Veremem be komşu dedi. Nasıl veremezsin? Kaç paraysa vereyim. Yani ne olacak? Hanım bak benim aşermiş, bu saatte ben nereden bulayım? Canı istedi, benim sana ne kötülüğüm var? Kaç paraysa vereyim, bende para var. Komşusu güldü. Yok yok dedi ya, öyle değil. O manada demiyorum, estağfurullah ne demek? Canım feda dedi komşuya. Ama dedi bu et size dedi haram. Abdullah iyice şaşırdı. Ne demek dedi bu et bize haram? Sen Müslüman değil misin? Sana helal de bize niye haram? Ah ah dedi Abdullah dedi. Sen dedi kendi derdinden başka dedi etrafından haberin yok ki. Allah'a yemin ederim dedi. Üç gündür çocuklarım kursağından bir şey geçmedi. Üç gündür dedi bir lokma bir şey yemedim. İş de bulamadım. Bir şey de temin edemedim. Çocuklar ağlamaktan dedi kırılacaklar. Evlat dedi çok zor. Dayanamadım. Bugün gene bütün gün iş aradım. Bir şey bulamadım. Getireyim onları eve. Yolda gelirken baktım ki dedi bir leş. Köpek ölüsü. Yarısını yemişler, parçalamışlar. Yarısı duruyor. Yapacak bir şey yok. Çoluk çocuğum gözümün önünde eriyip gidiyor. Vallahi dedi yemin ederim onu aldım, kestim, temizledim, kaynatıyorum da çocuklarıma yedireceğim. Kuvvet bulsunlar diye. Onun için dedim dedi sana bu haram deyince Abdullah kendinden geçti. Başladı hüngür hüngür ağladı. Dedi komşu dur bir dakika.
Bekle. Sakın dedi kapıyı kapatma. Koşarak eve gitti. yirmi senedir biriktirmiş olduğu o hac parasını kaptığı gibi geldi. Komşu dedi hakkını helal et. Ben ne nasıl gafil olmuşum dedi. Senin bu halinden haberim olmadı. Al dedi bu paraları. Helal hoş olsun. Çoluğuna çocuğuna yedir giydir. Bu sıkıntıdan kurtul. Çünkü Resulullah demişti ki belki Müslüman komşu komşuya mirasçı olacak kadar hak sahibi olacak diye Cenab-ı Allah bana bildirdi diye söylemişti. Eve geldi. Hanım sordu dedi, bey hani bizim nerede şey paça? Dedi ya hanım hiç sorma be. Olay böyle böyle böyleymiş dedi. Yapma. O da başladı ağlamaya. Üzüldü. Biz dedi nasıl düşmüşüz böyle nefsimizin derdine. Yanı başımızdaki komşunun çektiğinden fazla haberimiz yoktu ya. Olsun bey dedi, helal hoş olsun. Bir yirmi sene daha çalışırsın, biriktirirsin inşallah ondan sonra hacca gidersin dedi. Ve bu meseleyi kapattılar. O sene hac mevsimi oldu. Hacdan geri dönen Türkiye'li hacılar, Azerbaycanlı hacılar, Afganistanlı hacılar, hepsi Şam'dan geçecekler. Yol öyle geçiyor o zaman. Iraklı, Suriyeli hacılar, bütün bu kuzeyde olanlar, hepsi Şam'a uğrayıp burada Abdullah isminde bir ayakkabıcı varmış, nerede biliyor musunuz demeye başladılar. Ya millet de ehali dedi, kardeşim siz hacdan geliyorsunuz, ne yapacaksınız siz Abdullah'a? Siz boş verin dediler, bize gösterin onu. Her gelen Abdullah'ın dükkanını bulup yanına gelip Abdullah'ın eline ayağına sarılmaya başladı. Abdullah dedi, ne yapıyorsunuz kardeşim, kimsiniz siz, neyin nesisiniz, ben sizleri tanımam. Vallahi dediler, biz de seni tanımayız ama Kabe-i Muazzama'da tavaf ederken hatiften yüz binlerce hacı şahit oldu, duydu. Öyle bir ses geldi ki ey kullarım, Şam'da bulunan o ayakkabıcı Abdullah'ın yaptığı o amelin bereketine hepinizin haccını kabul ettim diyor. Onun için seni ziyarete geldik, duanı almak için geldik buraya diyorlar. Recep-i Şerif.